Herkese selam arkadaşlarım. Bugün crumpetlerimi göstereceğim ve onları yaparken çok uğraştım. Gerçekten şu an her tarafım yorgun. Artık sizinle <laughs> gülerek video çekemiyorum. Şuradaki elma taşıdım crumpetçiklerimi. Nasıl arkadaşlar? Her tarafım crumpet oldu. Bence gayet güzeller. Ben çok beğeniyorum. Harikalar. Şöyle gösteriyorum. Bir tek çileklisini yapamadım. O da başka leveldeymiş. Neyse arkadaşlarım olsun. Ve harika bakın. Bir de ben buraya kuafördeki bütün boyaları getirdim. İstediğim zaman saçımın rengini değiştiriyorum. Arkadaşlarım canım ve birazcık ne çektim. Şöyle şöyle kamerayı şuraya koyuyorum. Arkadaşlar bu meyve suyunun burada ne işi var? Bunu da dolaba koymuştum. Benim dolabım arkadaşlar gerçekten biraz dağınık. Şimdi arkadaşlarım e, sizlere harika bir vejetaryen salata mı yapalım arkadaşlar? Şaka yapıyorum tabii ki. Sizlere harika güzel bir sandviç ile geleceğim arkadaşlar. Bekleyin biraz. Şöyle arkadaşlar böyle iki tane sandviç yaptım ve şu an harikalar. Hiç arkadaşlar şöyle bir dakika ve benim bir tane bardağım oldu. Nereye koyuyorum bardaklarımı? Ben unutuyorum gerçekten. Bir dakika bekleyin, bir tane bardak alacağım. Arkadaşlar buradaymış bardağım. Evde yalnız yaşadığım için bardağım her şeyi yerine yapıyorum. Ben arkadaşlarım şöyle ocağın altını açayım. Biraz çay ısınsın, öyle içeyim. Hı, tam ısınmış. Hadi dolduralım. Çayım da harika. Hmm, harika. Oh, çok güzel. Artık bardağımı elime alabilirim. Oh. Ay. Harikaydı yani. Bir yudum daha çay içeyim. Nefis hayatıma gördüğüm en güzel arkadaşlarım şeydi. Şöyle abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, görüşürüz.